Waiting for you to show.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Yayındayız ve izleyiciler çok fazla AVM istediler ve ben de AVM'yi elime aldım. Sonrasını biliyorsunuzdur az çok. <laughs> Hadi bakalım, iyi seyirler. Yayınlarımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamaya linki bırakacağım. Şimdiden takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. O çana basın çünkü şu an tekrardan 3 yıl aradan sonra tekrardan başladığım için keşfet kapalı. Keşfete çıkmıyorum. Önerilenlerde yokuz şu an. O yüzden sadece bildirimden görebilirsiniz yayınımı. Oradan tıklayıp gelmeyi unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Her akşam 21.00'da canlı yayındayız. Zaten bu ara lig var. Lig olmasa rank maçlarımız var. İlk 50'deyiz biliyorsunuz. Bugün de rank maçlarından birini izleyeceksiniz. Hadi bakalım. İyi seyirler. Beyler direkt buradan girelim oynayalım.
AMR'yi bilmiyorum ama MG gördüm.
Bak geldiler çünkü. Kanka içeri girsenize bak buradan. Heh.
Abi içerisi olmaz.
Adam üstümüze indi.
Kapalı alan çok var.
I got supplies.
Bunları ben alayım.
Abi kalabalık, baya kalabalık, baya kalabalık.
Vurdun mu? Baygın.
Baygın 2.
Kardeşim siz bir ölün. Bir daha gelin. Bu sefer olmadı. Elinize sağlık.
Bombası olan var mı ya bir tane?
Var. Nerede?
Şurada adam var bak abi.
Info, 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 info.
Bak burada. Bu hizada.
Enemies ahead.
Tamam geliyor.
Canı az zaten. Ha, zıplıyor ama. Öyle bir şey yok.
Bir daha info. Ha şu an zıplıyor mu?
Şurada kenarda adam var.
Enemies ahead.
Ah duvar engeli.
Anam sanki bölgede kimse yokmuş gibi rahat rahat geziyor etrafta. Anlamıyor ki onlardaki rahatlığı.
Bak önümde.
Enemies ahead.
Ay kaçar diye düşündüm. Sait tam o arada. Helal sana.
Baygın. Gel böyle.
Hangi çatıda? Ha yeni mi indi?
Ha, en üstte.
Bak o işaretine göre o adamı patlatacağım kardeşim. Hiç bakma o tarafa, o adam öldü.
Buradan baygın var.
Sait'cim.
Enemies ahead.
Helal lan sana.
Çatıda mı Memo? İlk maçı.
<laughs>
Güdümlü. Bulur ya. Bulur o adamı.
Çatıda kanka.
Yine de bir bakayım dedim ya.
Helal be abi sen nesin be?
Sana bakma dedim ama Sait ya. Hep yapıyorsun bunu ha.
Vallahi baktım ya, ne olur ne olmaz ya, var ya harbiden.
Hep yapıyorsun bunu ya.
Babacım elimde değil. Attım oraya topu.
Bomba atacağım.
Aa adam ölmüş. O neydi?
Bum.
Adam indi bir tane daha önüne.
Ersin abi 25 kişi var ha dikkat et.
Böyle
Dışarıda, oğlum balkonda.
Enemies ahead.
Beyler, nasıl oynar?
Sanırsam.
Canıma bak. Lan bu ne, adam headshot attı. Gel beni aldınız.
Direkt
Headshot yedim direkt ya. Geçerken vurdu beni.
Abi burada.
Koşun.
Burada mı?
Sağda biraz.
araca bakayım.
Nerede diğeri?
O bottu ya diğeri de. Vurdu.
Botu vurdu herhalde. Çektim acaba dedik.
Aa botum vurdu.
Direkt vurdum bilmiyoruz ama.
Aa F'e basıyorum ama.
Vurmuş ya.
Daha fazla dayanamadı parmaklarım.
Ayakkabıyı aldım be. Ayakkabıyı aldım be. O kesin var ya bizimkiler de vardır abi zaman.
Ayakkabı var zaten. Ortadan alınıyor Sait.
Ayakkabı olmayan mı var?
Anca onu aldım.
Sen Livik oynadığın için bilmezsin sen.
Ayakkabıya. Livik mi? Harbi mi?
Evet.
Ortaya karışık oynuyoruz kardeşim biz.
Şunun arkasında.
Enemies ahead.
Onu yakacağım bak. Canı yanacak onun. Bekle bekle bekle. Canı yandı onun. Bak onun canı yandı o firavun.
Rampa abi.
Kardeşim bugün ölürsün ya bence. Ne yapıyor? Zıplıyor mu?
Ersin.
Heh.
Molotof atsana yere. Adam molotofun içine çekeyim topla.
Yok ki. Molotofum yok ki. Güzel taktik.
Al at sen de at.
Güzel taktik.
Al al al.
Ama bir dakika. Kardeşim.
Yanlış oldu deriz. Dışarı at da adamı atma.
Kardeşim.
Help.
Lan Allah.
Allah!
Aleyküm.
Çüş nerede?
Aleykümselam. Öleceksin. Seni çekim. Kili çalacaklar. Kardeşim.
Ya Sait'in güdümlü kekim.
Sait. Lan Sait bayılsaydın lan.
Ne oldu lan?
Burada bir yerde.
Oğlum ben
Enemies ahead.
Herhalde.
bayılmadım ki. Ben direkt öldüm. Bayılma yok muydu bu oyunda?
Bayılmadı. What was it?
Çatıya.
Çatı. Aa ulan ben bayıltmıştım. Bu uyandı değil mi? Doğru. Bunun kili gelmedi galiba. Kardeşim.
Hayır top oldum.
Adam M4 bulmuş ya. O olamaz ki.
No 2-2.
Çatı değil mi?
Bilmiyorum ki tam görmedim.
Ben atıyorum öylesine de. Görmedim.
Kanka öylesine olmaz. Ver onu. Baygın getireyim sana.
Benim de 2 saat yolum var. Geliyorum ben de.
Bomba nereye gitti ya benim?
Çatı derken o çatı değil ha.
Nerede?
Orta çatıda.
İnfo versene o zaman.
Şuradan bahsediyorum ben.
Marked a location.
Buraya baktım. Ses oradan gelmiş. Altımda bir ses duydum bu arada.
Geldim.
Ya otomatik bomba attı ya.
Ufuk ben içerideyim. Kanka çatıda.
Ayrılmışlar mı acaba? Birinin yerini biliyorum.
Biri solda abi. Sesi geldi.
Güdümlü sevdiğini söyledi.
Sol giriş var ya orada. Geliyorum abi bir saniye.
Süper. Aha.
Durdu herhalde.
Tepe vardı.
Şuradasın. Yapma. Bak senin canın yok. Senin canın yok, bana bak.
Burada.
Nerede?
Üstümde şu an. Aşağı atladı.
Ufuk. Yapma Ufuk.
Ya.
Bu adam baygın bırakmıyor ha.
Ersin bekle.
Ben size söyleyeyim bak, bu adam baygın düşmanı. Lan kim baygın bırakmıyor ya?
Harbiden adam baygın düşmanı.
Kanka AVM var he.
Bende 8x var kardeşim, birleştirelim.
Gel.
Geliyorum.
Evet.
Öldü galiba. Yo, bir kişi daha var kanka. Memo.
<laughs> Çatı öldü.
Kanka bilmiyorum. Sait geldi ya, odur.
Sait.
Beni adamdan mı saymıyor lan Ersin yoksa?
Aa, yeni mi geldin? Hoş geldin, hoş geldin.
Eyvallah Ersin. Eyvallah eyvallah.
Adamsın.
Daha demin değilsin dedin ama neyse.
Demedim. Nereden geldi o?
Messi'nin ayaklarındalar.
Bende gözükmüyor ama.
Ya her şeyimi almış ya bu sayıda.
Ne biçim info lan bu? Messi'nin ayaklarındalar.
Aynen, hatta bir kişi kalmış olabilir.
Baba beni kimse tutamaz. Rush!
Başlıyorum.
İki baygın.
Direkt arkasında, direkt arkasında.
İki, bayılmadı mı ikisi de?
Bir daha var.
Bayıldı. Adamlarını kaldırmış.
Yuh. Sait sen gitme.
Babacım adamlarını kaldırdı ki adam. Bir baygın Ersin. Vurursun oradan ama.
Oo.
Açıl açıl kaldırmış adam. Ersin bu oyuna dün başlamış. Bu oyunu dün indirmiş Ersin.
Gel gel.
Vurursun. Yardım et.
Dün indirmiş mi?
Helal.
Lan niye vurdular la?
Dün başlamış oyuna.
Aa, niye vurdun mu dedi o?
Çok tatlı.
Ya kardeşim adam bizimkileri öldürüyorsunuz ama. <laughs> Evet Memo, ne durumdasın? Lan suya düşüyorum Memo.
Abi aracımız var diyor. Buggy diyor ya. Bu ne?
Kardeş bana sanıza ya.
Buggy mi araç? Buggy mi araç?
Ne var?
Hı.
Buggy.
Sait öldü bu arada.
Oy abi köprü dolu.
Yapma, ben yüzüyorum.
Köprü dolu olmaz mı ya?
Ben yüzüyorum.
Ersin neden? Neden peki?
Neden chat'e bakıyordum?
Köprüden geçseydin direkt kanka.
Ben öldüm.
Adam var bak.
Bak bak bak.
İki kişi.
Aa gördüm.
Biz üstümüzde
Abi 100 100 100.
Ah be.
çekelim de o da sen geç.
Ben geçerim. Bende sorun yok.
3 oldu.
Beni görmüyor bunlar ha.
Oğlum suda sektim lan topla. Çok mantıklı.
Oluyor mu?
Yo, iki defa yaptım. Sonra gelmedi ama.
Ama bir canı var.
Ha, bak yapma kardeşim, ban yersin ha.
Enemies ahead!
Bak değil kardeşim. Taş aslan taş da suda sekiyor.
Saitçim bak yapma Sait. Dikkat et.
Babacım biraz günlük hayat oyun ya.
Dikkat et. Bak yapma.
Bug'cı Sait.
Bak yaparım.
Ne oldu ya Memo'cum? Sorun var kardeşim.
Tam karşı adam var ama.
Ama ağzında
Tam karşı info.
Benim elimde abi.
Info.
Karşı köprü yani. Şurası var.
köprünün karşısı kanka yani.
Enemies ahead!
Body yedi. Kardeşim bir daha bak. Allah.
Vurabileceğim abi onu.
Ya alırsınız ya body ile. Body attım ona. Sorun yok, beni alamıyor. Body'si var. AVM'si var. AVM body. Temiz. Bir canı var. Oo Sait bir yeltendin.
Vurdum abi iki tane de olmadı.
Lan AVM'ye de bu kit mi bastı var?
Thank you.
Ersin köprü tutsana kanka, sen loot'u ne yapıyorsun? Boş ver loot'unu.
Hangi köprü ya?
Belki çekersin.
Buradan kim geçer ya? Aa ranktayız değil mi?
Geçerler geçerler.
Ranktayız, geçin.
Köprünün üstüne çıkalım beyler.
Bak yapma Sait.
Abi şu an birazdan tepe gelir.
Kanka sen bu aralar bir korkuyorsun ha Ersin.
Nasıl çıktın sen oraya?
Gözünden kaçmıyor değil.
Nasıl çıktın?
Şeyle. Ayakkabı ayakkabı.
Abi. Hayır.
Ya bak yapıyor ya. Ben buraya nasıl
Ben...
Lan yok daha neler.
çıkıyordum lan?
Topla çıkın abi topla. Ben çıktım.
Ayakkabı kardeşim.
Ah kasıyor. Oy beyler.
Aa, araç geliyor.
Lan sesim mi gelmiyor?
Kalabalık kalabalık Ersin.
Yapma be. Burada duracak.
Geçti geçti Ersin abi.
Aldın onları.
Durdu.
Oha. Bekle, bomba atıyorum, bekle, bırakın.
Ben bir baygın yaptım. Yapıştır şunu.
Bırakın killeri hainler.
Baygınları ben alırım abi dur.
Buraya atladı,
Baygın,
Marked a
buraya atladı.
Aa yapma.
location.
baygının bir canı var ya.
Marked a location.
Bak tam burada.
Oha adamlar öldü.
Marked a location. Marked a location.
Lan bu ne? Top attım bir de.
Burada bekliyor hala.
Hala orada.
Marked a location.
Aa topu yanlış yere attın. Kaçacak abi aşağı atladı.
Altta adam. Aşağı atladı, aşağı atladı.
Kardeşim aşağı atlamak yasak. Buraya gel. Köprü pususu yediniz.
Their vehicle is smoking!
Kırdım topunu. Şunun altında.
Marked a location.
<laughs> Lan nasıl AVM atacağım ya?
Bekle abi top atıyorum.
Bir dakika, AVM atmak istiyorum da.
Çektim onu çektim onu.
Ah be. Neyse. Şimdi atlarım öldürür mü öldürür, gerek yok.
Abi bunda AMR vardı ama almayacağım mı?
AMR mi? 17 ama sayı var ya.
Kaç mermi kaldı?
Bende 21 var.
Ha, o zaman sıkıntı yok.
Sıkıntı yok ya.
Ne 21 var?
21 mermi. AMR değil ama AVM.
I got supplies.
Dikkat edelim.
Ben de kill almadım.
Eyvallah. Kill de yakın ya.
Ben de. Oo.
Ya kill'imi çalmasa Sait 35'te şu an. Neyse biraz azaldı.
Kardeşim bayıldığımda arkadan vuruyordum onları hatırlarsan.
Ha tamam o zaman.
I got supplies.
O zaman sorun yok.
Tepe geliyor olmasın?
Hayır.
O ne ses?
Aa şu ağaçta adam gördüm. Şu ağaç.
Marked a location.
Hangi ağaç? Hayır olamaz.
F2 attım gördünüz mü?
Evet ve adamı görmedim.
O ağaçtaydı.
Kardeşim bana bak.
Arkasında yattı muhtemelen. Bizim onu gördüm ki.
Aa, bakıyor bakıyor ben göz gözeyim şu an.
Harbi mi?
Var mı?
Bana niye bakmıyor?
Abi Firavun'dan korkuyordur abi, yapma işte.
Bana niye bakmıyor derken köprüye bakıyor sen.
Yok ya.
<laughs>
Adama bakıyorum. Ufuk bakıyor mu sana? Yalama bak Ufuk.
Bakayım.
Sana baksa bana da bakar ya.
Abi bakıyor şu an.
Beyler altımız gelmiş.
Aynen aynen abi. Dikkat.
Gördüm.
Düşman görüldü.
Nasıl ya?
Ya yapma abi ya.
İmkansız, imkansız.
Yani boşa git.
Oo, seni çok görünmeyecek bir yerden vuracağım kardeşim. Yapma be. Çok güzel yer buldum. Adam beni göremez. Göremezsin. Bak oradan bir daha.
Aa adam burada abi yatıyor herhalde.
Tutmuş mu orası?
Aracın arkasında biri var. Bir saniye.
Beni alsana, beni al.
Gel gel gel. Tamam aldım seni. Yatıyor orada.
Yanından bir geçelim. Sait gelsene kanka. Beraber gidelim.
Hı hı.
Belki seni vurur.
Bak böyle geçiyorum tam önünde abi. Bak aracın kenarında solunda yatıyor.
Kardeşim burası yatacak yer mi ya?
Bak gördün gördün.
Bak. Tamam geç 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 geç.
Biri daha var abi. İkiler.
Geç, vuramayacağım zaten, zıplıyorlar. <laughs> Kaç kaç. Kaç buradan.
Killeri al abi.
Ya onların aracı var, gelirler ya. Şimdi vursam abi ayıp ettin diyecekler. Vurmayayım.
Tepe doluydu. Bu önümüz.
Bu tepe.
Artık boş.
Adam var aynen.
Lan. Geç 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 Canaz.
Geçtim yanından.
Abi karşısı bıraktık bizi mi tarıyor? Aa yok.
Baygın nasıl diyor?
Aynen bize atıyor abi.
Ersin geri geldi.
Body'si var. O bakmayacak.
Vay. İhanet.
Yok onlar değildir ya. Sanmıyorum.
Onlar ya.
Abi onlar
Onlar işte de.
Emin misin? Bak bana bakarsa bir o zaman.
Ben bakıyorum şu an.
Bir dakika lan, al şunu.
Sıkıntı yok. Kanka alan dışı orası galiba.
Aynen.
hala sıkıyor ya.
Evet.
Kardeşim AVM'ye de düşmüyorsun.
Bak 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 burada burada.
Marked a location.
Ersin bakıyor, adam bakıyor.
Nerede ya?
Koşuyor alana doğru. Alana doğru koşuyor. Ya yapma be.
Abi ölecek tam önümüzde bak. Messi sıkıyor.
Oha.
Enemies ahead.
Abi alan Ersin.
Ankara Messi.
Lan adam ölmedi mi? Yuh. Bıraktı mı?
Beyler tarayın.
Lan. Ucundan girdim alana, saçmalığa bak.
Öldü öldü öldü.
Adamı bıraktım ölür diye ya.
Mima.
Neymiş kardeşim?
Al izleyiciler AVM bekledi ya, AVM çıkmıyor bak. Adamlar AVM yemek istemiyor şansa da. Evet beyler, adamlar alanda. Başka birileri daha olması gerekiyor ama.
Var evdeydi.
Şuradan mermi geldi bana ama şuradan bir yerden mermi geldi.
Marked a location.
Kanka baksana sayıya bak. Eksik ha.
Şuradan olabilir.
Marked a location.
Abi şuraya çıkmasak
Görünüyor mu
Enemies
ölürüz ya.
kanki?
ahead.
Oraya ben gideyim mi? Oraya ben gideyim.
Oradan bir yerden mermi geldi.
Beyler bana baksanıza.
Ah.
Bana bakın da buranın kontrolünü ben bir
Evet.
Birini vurdu.
alayım.
Uzak bir nokta. Daha da uzak bir nokta kanka. O taş değil gibi ama.
Alan dışı gibi görünüyor ama.
Şurada bak abi, vurmuyorum.
Enemies ahead.
Sen de açık biraz.
Oha.
Bak yere yat dersen.
Enemies ahead.
Oğlum canıma bak.
Abi vurursun, yapma. Yere yatıyor.
Bir canımı basayım.
Abi çok açık.
Enemies ahead.
Aa, harbiden.
Bak şu.
Lan!
Okay.
Oha.
Alan geliyor abi bu arada.
Gelmesin bir dakika ya. Dur, daha zamanımız var. Gelme, gelme. Bekle biraz.
Burası alan da önüm. Sol evi.
Şu Ersin sıktı beni vurdu lan.
Harbi. Evet, geliyorum. Kardeşim siz de sağdan gelin. Uyandırıyor değil mi diğeri onu? Uyandırmayın ama ya. Hop. Hadi bakayım.
Helal. Ev 4 mü?
Havada bir hatch. Oo kanka bunlar fena. Bak hele sen.
Beni bırak, beni bırak.
Memo görebiliyor musun?
Yok.
Aa arkada ikiydi ya Memo. Onların devamı olabilir mi?
Onlar öldü ya.
Ben köprü altında vurdum bir ikili.
Ah be.
Adamlar %100 burada ya.
Evde yatıyorlar orada.
Birinin yerini biliyorum da. Hadi göster be. Hadi be.
Nasıl bir çampırlık ha.
Göstermiyor, göstermiyor. Yuh. Kanka 4 kişi burada olabilir mi?
Biri burada abi.
Evet evet, ona bakıyorum.
Enemies ahead.
Nefes almıyorlar. Kesin burada kanka zaten.
Ona bakıyorum da.
Kaldır kardeşim. Alanda mı ev? Bir tanesi alanda abi.
Ben şuraya bir gireyim.
Hop ince. Lan. Bekle bekle, ölüyor.
Önümde burada aynen
Alt katta lan.
Ya kardeşim diyor ki AVM'yi bu şekilde at diyor.
burada.
Tamam geldim.
Abi dörtler değil mi?
4 değillerdir ya.
Normal. 4 kanka 4.
Arkadan çıktı.
Lan. Lan.
Bıraktım onu.
Bir tane daha var içeride.
Finish.
3 tane üstün
Adamlar.
DBS pususu mu?
vardı içeride.
Kapı.
Adamlar 4 kanka, başka bir yerde yok ki.
4'müş harbiden 4'müş ya. Nasıl çıktı o kadar? Saçmalığa bak.
Yalnız o kulübeden çıkan kardeşimizin koluna selam olsun. Harbi çok sağlam oldu.
Kanki canıma baksana. Bir bana mı vurdu acaba?
Bilgisayarım kasıyor be abi.
Babacım adam 8 mermi sıktı. Her mermi yani tam 40 lan harbi.
<laughs>
Helal lan sana.
Memo'nun asistini hesaplamışım ben kiliye.
Eyvallah eyvallah. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.